İnanın, bugün bizi sevdiğini söyleyen bütün herkes bizden kaçacak. Hayy-i kayyum olan Allah hesap sorduğu gün insanlar utanacak, mahcup olacak. Belki biz bu dünyada birbirimizi Allah için seversek, ibadetlerde inşallah gayret edersek, birbirimize de şefkat edersek, biraz da birbirimize tahammülkar ve sabırlı olursak, ucuz ve basit insanların bizi eleştirmelerinden etkilenmeden, samimi, sağlam, güzel dostlarımızın ikazlarına, uyarılarına ve nasihatlarına da kulak vererek inşallah mahşer gününde Rabbimizin huzurunda mes'ud ve said ebrarinden olmuş oluruz ümidini taşıyoruz. Zira başka kapımız yok, gidebilecek hiçbir yerimiz yok. Rabbim bizi sevsin, sevdirsin, sevdiklerini sevdirsin. Rabbim zalimlerin, canilerin, kötülerin, dünya tabilerin hilelerinden, özellikle şeytan-ı lainin desiselerinden Rabbim bizi uzak kılsın. Rabbim bizi heva ve hevesimize esir olanlardan eylemesin. Rabbim bizi Peygamberi aleyhissalatü vesselam Efendimiz'e, onun sünnet-i seniye aliyesine tabi olan, onun kelamını, onun kitabını, onun konuşması olan Kur'an'ı dinleyen ve itaat eden ve böylece vefat eden ve böylece dirilen ve böylece Rabbinin huzuruna giden said kullarından eylesin.